Evet, YKS için yaz aylarının son ayına geldik. Yaz dönemi artık bitiyor ve asıl dönem başlıyor. Çünkü ben yaz aylarını biraz daha ön hazırlık dönemi olarak görüyorum. Hani çünkü hem mezunlar Eylül'de kesin olarak mezun oluyorlar. Yani böyle Ağustos'un 20'si falan gibi. Hem de 12. sınıfların okulları ya da işte dershaneleri falan tam olarak startı veriyor. O yüzden ben bu yaz aylarını işte Haziran, Temmuz, Ağustos aylarını biraz daha ön hazırlık olarak görüyorum. Ve bu aylarda kendine ne kadar çok şey katabiliyorsan sana da o kadar fayda olarak görüyorum. Şimdi sana ben 12. sınıf senemde ne yaptığımdan, sana ne yapmanı önerdiğimden falan bahsedeceğim Ağustos ayı için. Türkçe. Evet, şimdi Türkçe güzel bir ders. Türkçeyi hani genelde paragraf ve dil bilgisi olarak ikiye ayrılır. Şimdi paragraf kısmında ben çok konu anlatımı dinlemedim. Onun yerine direkt ben paragraf kitabı alıp çözmeyi tercih ettim. İlk paragraf kitabımda Paragrafta Hız mıydı? Öyle bir kitap vardı. Hatta şuraya bir yere fotoğrafını koyarım. Şu an elimde yok. Onu çözmüştüm. O kitap gerçekten çok faydalı bir kitaptı. Hani benim paragraf temellerimi o kitap attı diyebilirim. Hatta o kitabın ilerleyen sayfalarında böyle sana o testi kaç sürede çözmen gerektiğini söylüyordu. Ben de o süreyi kurup o sürenin genelde daha altında çözmeye çalışıyordum. O yüzden çok geliştirici bir kitaptı. İkinci bir diğer çözdüğüm kitap ENS Türkçeydi. Bunu bana dershaneden vermişlerdi. Ben bunu dil bilgisi olarak kullanıyorum. Paragraflarını çözmedim. Güzel kitap ama yani başka dil bilgisi kitabı da alabilirsin. Yani hiç fark olacağını sanmıyorum. Her şey güzel yani. O kitap da güzel, onlar da güzel. Dil bilgisi konusunda bir sıkıntı yok. Ondan sonra ben şey almıştım. Şurada 3-4-5'in TYT Türkçesini almıştım. Bu kitap gerçekten çok güzel bir kitap. Yani dil bilgisi açısından beni gerçekten çok üst seviyelere çıkarmıştı ve dil bilgisi, yani bu kitapta gördüğüm dil bilgilerini sadece 3-4-5'in dil bilgisi denemelerinde, yani Türkçe denemelerinin dil bilgisi kısmında görmüştüm. Gerçekten çok zor bir kitap. Çünkü sana bir paragraf veriyor ve sürekli o paragrafta aşağıda verilenleri bulmaya çalışıyorsun. Bu çok geliştiriyor insanı ve bir o kadar da zor. O yüzden bu kitabı kesinlikle öneriyorum. Paragraf kısımları da aynı şekilde çok iyidir bu kitabın. Bir diğer olarak da gramatik kitabını çözmüştüm kampüs yayınlarında. Tam bitiremedim o kitabı. Anlatım bozukluğunu falan çözemedim. Yani çözmek istemedim fazla. Yani genel olarak şöyle bir göz gezdirdim. Çözmek istediğim testleri falan çözdüm. Öyle bir kitaptı. Güzel kitaptı. Onu da öneririm. Bunları çözerek yaz ayımı geçirdim diyebilirim. Paragrafta Hız kitabını çözdükten sonra ben o kitabı Haziran-Temmuz aylarına yaymıştım. Ondan sonra Ağustos ayı geldiğinde ben paragrafik kitabını çözmüştüm. Bir tane kırmızı kapaklı bir kitap vardı. Şuraya bir yere yine koyarım. Bazı kitaplar elimde yok. Onların fotoğrafını koyarım. Bazı kitaplar da elimde var. Şu anda yanımdalar onlar da. Onları da videonun ilerleyen zamanlarında göstereceğim.
Evet, şimdi matematiğe geldik. Matematik sınavın anahtarı gibi bir şey, biliyorsun sen de bunu. Yani matematik gerçekten çok önemli bir ders. Eşit ağırlıksan veya sayısalsan 80 tane soru çıkacak karşına TYT AYT olmak üzere. Ve matematik gerçekten çok temel yapı taşı, onu söyleyeyim. Şimdi ben matematikte ne yaptığıma değineyim. Şimdi ben Haziran'ın sonlarına doğru başlamıştım şeye, işte TYT Matematik, TYT Türkçe, TYT'ye yani daha doğrusuyla. İlk kitabımda hani bir öncekinde Türkçe'de göstermiştim. Paragraf kitabının yanına bir de Acil'in Problemler kitabını almıştım. Yani şeyi yok. Problemler kitabı yok. Bu katı cisimler fasikülü ama kapak aynıydı. O yüzden şöyle bir kapağı vardı. Sadece şurada katı cisimler değil de şey yazıyor. Problemler yazıyor. O kitabı tavsiye ederim. O kitap gerçekten çok iyi kitap. Yani insanlar genelde acil diye zor falan diye düşünüyor ama çok zor bir kitap değildi bence. Yani bir soru bankası falan daha zordu acilin. O yüzden bence alınabilir olduğunu düşünüyorum. Başlarda zaten böyle biraz daha klasik sorular vardı. Seni seviye seviye arttırarak götürüyordu. Gerçekten çok güzel bir kitaptı. Yaz aylarımı, yani Haziran Temmuz aylarımı bununla geçirdim ilk kitap olarak. Ardından 3-4-5'in TYT Matematik kitabını aldım. Şöyle bir kitaptı. Şöyle bir kitap. Şunu aldım. Ya ben bu kitabı bitiremedim. Yani açık konuşayım. Yani çöz çöz bitmiyor. Çok güzel kitap ama ben bitiremedim. Yani bayağı uzadı. Onun dışında bir de kaynak deliliğine düştüğüm için bir önceki videoda bahsetmiştim. Kaynak deliliğine kapılmayın diye. Ben de o kaynak deliliğine katılanlardanım. O yüzden hani birkaç tane kaynağım vardı. Orada onu çözeyim, oradan bunu çözeyim falan derken arada kaynadı. Çok da çözemedim ama yani çok çözemedim dedim. Yine bir yarıladım yani kitabı. Çok güzel bir kitaptı. Kesinlikle onu da tavsiye ederim ama bitirebilirsen tabii. Eğer sana çok kalın gelirse, uzun gelirse burada yani alternatif olarak değil aslında. Bu da ana kitap. Sana 3D'nin TYT Matematik kitabını kesinlikle öneriyorum. Çok güzel kitap. Yani çözmediğime çok pişmanım ben o kitabı. Arkadaşlarım soru falan getiriyordu. Oradan görüyordum sorularını. Gerçekten çok kaliteli bir kitap. Hani 3D'nin TYT Matematik kitabını alırsın. Zaten 3D'yi matematik konusunda biliyorsundur, duymuşsundur diye düşünüyorum. 3D TYT Matematik de bunlardan bir tanesi. Gerçekten güzel bir kitap. Onun dışında ben TYT Matematiği yaz sonunda bitirmiştim. Yani şöyle yaz sonunda bitirmiştim. Yani böyle olasılık, permütasyon, kombinasyon, fonksiyonlar, ya bunlar da uzun konular ama onun dışındaki problemler, işte o baş kısımlarındaki ilk 12 konu falan, bunları bitirmiştim. Bu diğer kalan konularımda sürece yayarak Ekim, Ekim'in başı, Ekim'in sonu gibi bitirmiştim. Önceki videolarda bahsetmiştim yine bu konuda. TYT'nin ne zaman bittiğiyle alakalı. Yani burada sana böyle ilerlemeni tavsiye edebilirim. Çünkü permütasyon, kombinasyon, olasılık konuları biliyorsun bunlar çok geniş konular ve uçsuz bucaksız. Yani bir soru diğerine benzemiyor. Başka deneme, başka sorular, işte farklı tipten geliyorlar. Yani hepsi uzaydan inmiş gibiler yani. O yüzden yani bu şeyi sona atmanı tavsiye ediyorum bu konuları. Şimdi diğer dersimize geçelim.
Evet, geometri. Geometri yani benim en sevdiğim dersti. Yani matematikten falan daha çok seviyordum. Hoşuma gidiyordu geometri. Bunu da bana sevdiren kitap Supara Geometri'ydi. Önceki videolarda da adını almıştım. Gerçekten çok güzel bir kitap. Ben bunu 11. sınıfın sene içerisinde yayarak çözmüştüm. Yani bir yarım dönemde falan bitirmiştim kitabı. 4-5 ayda. Böyle oturuyordum. Arada yatağıma uzanıyordum. Çözüyordum. Ondan sonra bilgisayar oyunlarına geçiyordum. Öyle bir çözüş stilim vardı. Ama çok hoşuma gidiyordu kitabı çözmekte. Şuraya bir yere fotoğrafını yine koymuşumdur. Gerçekten çok güzel bir kitaptı. Onu ilk kitap olarak öneriyorum. Çözümleri biraz sıkıntılıydı benim senemde ama şimdi ne yaptılar bir fikrim yok. Ona da bakarsın. Yani çözümler senin için önemliyse bir gözden geçir derim. Yani kontrol et. Çünkü benim zamanımda çok sıkıntılıydı. Ben YouTube'dan falan derinliklerine iniyordum YouTube'un. Anca buluyordum yani. Öyle bir kitaptı. Ondan sonra ben yaz aylarına gelince biraz tabii geometriyi çözüp bitirince yaz ayının başında Haziran'da ben geometriyi ilk defa bitirmiştim. Sene içerisinde yaydığım için. Geometriyi bitirince biraz ben bir havalandım. Yani işte dedim ya şimdi geometri hangi soru gelse ben hallederim falan demiştim. Ondan sonra kendime orijinalin geometrisini almıştım. Ve orada bir güzel dayak yemiştim bu kitapta yani. Yani sarı kısımları çözüyordum ama mavi kısımlar zordu. Kırmızı kısımlar zaten hiç ulaşamıyordum. Öyle bir kitaptı. Onu zaten ilerleyen zamanlarda çözdüm. Onun dışında sarı kısımlarını falan çözdüm. Biraz da mavi kısımlarını çözdüm. Öyle ilerledim. Hani çok zor bir kitap. Bunu ikinci kitap olarak tavsiye ediyorum. Ama çözmeni de tavsiye ederim. Çok güzel kitap. Ama dediğim gibi eğer geometrin biraz zayıfsa, yeni yeni bitirmişsen tavsiye etmem. Çünkü bir morartıyor yani, öyle diyebilirim sana. Evet, geldik fiziğe. Fizik biliyorsunuz yani hem sayısalcıların hem de eşit ağırlık adına TYT konusunda korkulu rüyalardır. Yani fizik dersleri biliyorsunuz zaten. Şimdi fizikte ben ne yaptığımı anlatayım. Fizikte ben YouTube'u açıyordum. YouTube'dan hocamı dinliyordum. Ondan sonra dershanenin yaz kampı vardı. Yaz kursu vardı. Oraya gidiyordum. Orada da dinliyordum. Ondan sonra geliyordum. Benim dershanem yazın açıktı. Bir ara hani bu vakalar falan biraz düşünce dershanem açıldı. Sonra dönem başlayınca geri kapattılar. Yine online'a falan döndük. Pek gitmiş sayılmıyorum. Şimdi orada ben görüyordum. Önce işte bakıyordum konulara. Ne yapacağım, ne edeceğim. İşte notlarımı falan çıkarıyordum. Sonra dershaneye gidiyordum. Bir daha benzer konuları dinliyordum. Böylece pekişiyordu. Hemen ardına ben 3-4-5'in şurada bir yerde şurada 3-4-5'in TYT şeyini çözüyordum. TYT fiziğini çözüyordum. Çok güzel bir kitap. Yani TYT fizikte bir tane kitap çözülecekse bunu öneriyorum. Bu çok güzel bir kitap. Mezun senemde de 3D'nin TYT fiziğini çözdüm. Yani fizikte çözmeye ihtiyacı hissettim mezun senemde. Çok güzel bir kitaptı o da. Yani ikisi de çok güzel bir kitap. Yani kesinlikle yani birini çözdüm, birini çözmedim bir şey kaybeder miyim? Hayır. İkisi de birbirini dolduran kitaplar. Çok güzeller. Ama fazla çözeceğim diye de onu da onu da onu da çözeyim demeyin. Yani bir tane yeterli olduğunu düşünüyorum fizik adına. Eğer eksikliğiniz çıkarsa ikinci bir kitaba başvurursunuz. Böyle ilerliyordum. Dershaneden gördükten sonra işte ödevlendirmeler falan oluyordu. Bir de kendim merak edip biraz daha öne geçiyordum. Ondan sonra çözmeye başlıyordum.
Testleri falan. Çok yapamadığım soru çıkıyordu ve işte hocalarıma falan danışıyordum. Öyle ilerliyordum. Fizik çünkü ya başlangıçta benim için de biraz korkulu rüyaydı. Ben de yani 7 soru vardı. 7 sorudan bir tane yapıyorsam mutlu oluyordum yani öyle bir derste. Ondan sonra tabii korkumu yendim. Önemli olan zaten bu alandaki korkunuzu yenmek. Çünkü insanlar korkuyla yaklaşınca daha az yapıyorlar. Ama eğer ne kadar cesaretli olursan, yani ben bunu gördüm diyorsun. Ben bu soruları gördüm. Yani bunlar uzaydan inmedi diyorsun sonuçta. Eğer bu düşünceyle hareket edersen sorular çözülüyor fizikte. Hani sana da bu mentalitede olmanı tavsiye ederim. Fizik adına sadece bunu zaten 3-4-5 çok kalın bir kitap. Yani biliyorsun bu kitabı 3-4-5'in. Bu kitap çok kalın olduğu için sadece bu kitapla ilerledim. Çok da memnun kaldım. Tavsiye ederim böyle ilerlemenizi. Evet, şimdi geldik kimyaya. Benim kimya yani YKS 2022'de TYT'deki bir yanlışım da kimyadandı. AYT'deki bir yanlışım da yani fendeki bir yanlışım da kimyadandı maalesef. Ama kimyada şunu önerebilirim. Ben çok garip bir şekilde YKS 2021'de fullledim. Yani TYT'de fullledim. AYT'de de 2 yanlış yaptım. Ama işte bu sene yanlışlarım kimyadan çıktı. Kimyada önereceğim çalışma Aydın'ın bir tane şeyi vardı. TYT Kimya Soru Bankası vardı. Çok güzel bir kitaptı. Yani ben çözdüğüm kitapları çok beğeniyordum. Ben kitapları çok seven birisiyim yani bu soru bankalarını falan. O yüzden yani beğenmediğim çok az vardır ama var yani birkaç tane. Onları söyleyemeyeceğim çünkü burada kötülemek olmasın. Aydın Kimya vardı. Bir de Orbital'in kimyası vardı. Ben çözmedim Orbital'in kimyasını. Orbital'in kimyasını arkadaşlarım çözüyordu. Onlar soru getiriyordu. Ben de oradan hani sorularına aşinaydım. İkisi de çok güzel kitaplar. İkisinden de ilerlemenizi öneririm. Böyle ilerliyordum. Bu arada şey tavsiyelerim yani kaynak işte hoca tavsiyeleri, YouTube'da hangi kanalları takip ettiğim falan. Bunlar ileride daha yani 7 Ağustos'tan sonra pardon 5 Ağustos'tan sonra benim tercih dönemim bitiyor. Onlar sık sık gelecek. İşte TYT Matematik'te ne yapacağız? İşte TYT Türkçe falan filan. Hangi kanalları izledim? O tip videolar gelecek. Şimdi kimyaya geri dönelim tekrar. Kimyada bu şekilde Aydın Kimya'dan önce konuyu görüyordum. YouTube'da hocamı izliyordum. Birkaç tane hoca izliyordum ben kimyada. Çünkü kimya bilmiyorum bana çok ezber geliyordu ve ben ezberleyemiyordum. Böyle birkaç yerden duymam gerekiyordu o bilgileri. O yüzden ben kimyayı birkaç yerden dinledim. Çok da memnun kaldım. Hatta burada madem konusu açıldı söyleyeyim. Benim hocam Görkem Şahin'i dinledim. Onun dışında Kimya Adası'nı dinledim. Bir de Kampüs'ün kimyasını dinledim. Bu üç kanalı tavsiye edebilirim. Bir de Paraksilen Kimya vardı. Paraksilen Kimya'yı ben mezun senemde keşfettim, dinledim. Onu da tavsiye ederim. Yani bu dört kanalı araştırıp bakıp kendine uygun olanı beğenip ilerleyebilirsin diye düşünüyorum. Bu şekilde konuları önden götürdüm. İşte yine TYT'nin yaz kampı şeyinde bizim dershanenin. Ondan önde götürüyordum. Bu şekilde ilerleyerek TYT kimyamı geliştirdim. TYT kimya benim biraz yavaş gitti. Yani TYT fiziği çok garip bir şekilde daha hızlı götürdüm. Çünkü fizik hoşuma gidiyordu yani. Böyle beğeniyordum dersleri, konuları falan ilgimi çekiyordu. Ama kimya biraz daha bana ezber kaçıyordu. Pek hoş değildi aramız. Zaten işte bu seneki sonuçlardan da belli birer yanlışım kimyadan. Öyle o şekilde ilerleyerek Ekim'in sonu gibi, ya pardon, Ekim'in ortası gibi TYT Kimya'yı da hallettim. Ardından şu bilgiyi de vereyim. TYT Kimya'da ilerledikçe, konularım artık azaldıkça, yani bir %70'ini falan tamamladıktan sonra Bilgi Sarmal'ın TYT Kimya branş denemesini aldım. 40'lıydı. 40 tane deneme vardı içerisinde. 6 tane sorudan oluşuyordu her bir deneme. Onları çözüyordum. Hani bilmediğim konu gelince de en azından deniyordum falan. Video çözümlerinde öğrenmeye başlıyordum. O şekilde ilerledim. Eğer TYT Kimya'da veya bir önceki derslerden, yani TYT Fizik, TYT Matematik bu tip ilerlemeleri kaydetmiş olan varsa bu şekilde ilerlemelerini tavsiye edebilirim. Bu alan denemelerini alıp. Çünkü gerçekten çok güzel sorular var alan denemelerinde. Bu şekilde tavsiye edebilirim. Evet, şimdi geldik biyolojiye. Biyoloji, yani kimyayı anlattım, ezber falan dedim. Biyoloji zaten hepten ezber. Çok garip bir ders. Nasıl sayısal olduğunu bir türlü anlam veremiyordum. Çünkü full ezberdi. Hiç sayısal işlem gerektiren hiçbir şey yoktu. Bir tek kalıtım konusunda hariç. O yüzden bu konuda da, yani biyoloji konusunda da biraz zorlanıyordum. Benim ezberim biraz kötüydü. Bu konuda da ben Kampüs kanalını takip ediyordum. Oradan Seda Hoca'ydı galiba. İsmi yanlış olabilir yani. Uzun zaman geçti sonuçta aradan. O hocamı takip ediyordum. Ondan sonra o hoca biraz daha bana temel bilgileri veriyordu. Yani o konu hakkında temel yüzeysel şeyleri, yani yüzeysel de denilmez, derinle yüzeysel arasındaki bir noktayı veriyordu. Ben ondan sonra geliştirmeyi Bekir hocamın kanalı vardı. Orada YGS için aslında çektiği videolar vardı ama orada yani YGS konusu olmasına rağmen gerçekten detaylı olduğu için nedenini daha iyi kavradığım için ben oradan daha iyi öğreniyordum. Onun dışında bir de Barış hocam var. Barış Hoca Doktor Biyoloji kanalının ismi şu anda galiba değiştirmiş olmalı. Doktor Biyoloji gerçekten, yani kendisi de doktor zaten. Gerçekten çok güzel bir kanal. Yani fazlasıyla öneriyorum o kanalı. Buradan da Barış hocama selam olsun. Çok hoşuma giden bir kanaldı. Oradan takip ediyordum. Şurada Biyolojik vardı. İşte bu Seda Hoca'yı takip ederken kampüs kanalında Biyolojik'i çözüyordum bu kitap. Güzel bir kitaptı. Yani tam bitiremedim. Daha sonrasında farklı kaynağa geçmiştim. 3-4-5'in TYT biyolojisine geçmiştim. O da güzeldi. Ama asıl tam bitirdiğim TYT kaynağı olarak sana Biyotik'i önerebilirim. Çok güzel bir kitaptı. Şurada hatta fotoğrafını koymuşumdur. Biyotik Yayınları Biyoloji, TYT Biyoloji Soru Bankası. O soru bankası yani benim tüm sene boyunca biyolojimi fullleyecek dereceye getirecek bir kitaptı. Ve gerçekten de doğru seçimi yaptığıma inanıyordum ben o kitapla. Biyolojik, TYT Biyoloji Soru Bankası. Çok tatlı bir kitaptı. Zaten biyoloji olarak, yani pardon biyolojik değil, biyotik şeyin ismi biyotikti. Yanlış oldu. Biyolojik dedim. Biyolojik şu diğer gösterdiğim kitaptı. Biyotik Yayınları'nın TYT Biyoloji Soru Bankası. Gerçekten çok güzel bir kitaptı. Hani sene içerisinde dediğim gibi benim fulllememi sağlayan kitap bu kitaptı. Çok güzeldi. Bu şekilde sana tavsiye edebilirim.
Şimdi geldik sosyale. Ben sosyalde 12. sınıfta bir şey yapmadım. O yüzden 12. sınıf için pek bir tavsiyem yok. Zaten yani bu kadar yoğunluk arasında TYT sosyal şu anda bence ilk gündeminiz olmamalı. Yani mezun senemde tabii bir önceki seneden gelen o bilgi birikiminden dolayı TYT Sosyal'e vakit ayırdım. Burada mezunlar için yani Eylül'de başladım. Ama bunu Ağustos'a indirgerseniz güzel olur. Daha güzel olur yani. Ben sadece coğrafya çalıştım. Coğrafyada da 3D'nin TYT Coğrafya Soru Bankası vardı. Yine koymuşumdur fotoğrafını buraya. 3D'nin TYT Coğrafya kitabı çok güzel kitap. Yani gerçekten coğrafyada ben tabii şeylere kadar bir önceki videoda bahsetmiştim. Kayaçlara kadar gelmiştim. Kayaçlara kadar işte mevsim, iklim, ondan sonra dünyanın şekli, dönüşü, bunları gerçekten çok güzel kavrattı bana. Yavuz Tuna biyolojiyi dinliyordum. Çok güzel anlatıyordu o da. Böyle işte kendisi çiziyordu. Kendisi Türkiye haritasını çiziyordu. Hatta ben de ara ara çiziyordum. Benim de elim alışmıştı. Hangi ülke nerede falan. Hani bunları çok iyi öğrenmiştim. Yavuz Tuna gerçekten bu işi biliyor yani. Onun dışında bir de coğrafyanın kodları vardı ama ismi değişmiş olabilir kanalın. Eğer değiştiyse ben şuraya koyabilirim. Sanki öyle bir şeyler görmüştüm geçenlerde kanalın ismi değişti diye. O yüzden şuraya koydum kanalı. O kanalı takip ediyordum. Bu iki kanal bana coğrafyada çok şey kattı. Zaten sosyali ben bu sene fullledim YKS 2022'de. Zor diyorlardı ama bence bu kanallarla coğrafya gerçekten halledilebilir. Onun dışındaki derslere ben yine son zamanlara doğru çalıştım. Yani tavsiyem de budur. Önce bir coğrafyayı halletseniz güzel olur. Evet, şimdi benim tavsiyelerim buraya kadar. Yani daha doğrusu ben neler yaptığımdan bahsettim ve size de bu konuda tavsiyeler verdim. Benden bu kadar. Beni izlediğin için, dinlediğin için çok teşekkür ederim. Eğer bu süreçte, bu sene içerisinde benimle beraber yürümek istiyorsan aşağıdan bir yerden ya da şurada çıkan kartlardan abone olabilirsin. Ayrıca videoma beğeni atarsan da çok mutlu olurum, sevinirim. Süreç içerisinde sana başarılar diliyorum. Zor bir sene olacak ama yapacağına inanıyorum. Hoşça kal, bay bay.